Gençler hepinize merhabalar. Öğrencilerin zorlandığı, hocam burayı bir türlü anlamadım, soru bankında boş bıraktım dediği bir yeri bu gece size anlatacağım. Değişim hızı soruları, balonda hatırlarsanız balonun yarıçapı, alanındaki, hacmindeki değişim hızı nedir? Birkaç tane soru çözeceğiz. Bu soruları çözmeden önce öğrencilere ben diyorum ki derin bir nefes al, arkana yaslan ve beni bir dinle. Santim bölü, santim bölü saniye. Arkadaşlar biz türevi bir kelimeyle ifade edersek değişim şeklinde kısa bir özet yapabiliriz. Santim bölü saniye yarıçap için konuşuyoruz. Burası bizim için arkadaşlar yarıçapın zamana bağlı değişimi demektir. Yani biz buraya D R bölü D T aklımıza gelecek. Santimetre kare bölü saniye. Bu da balonun alanının zamana bağlı değişimidir. D A bölü D T. Santimetre küp bölü saniye görürsek bu da hacimdir. Yani bu da bizim için hacmin zamana bağlı oranı şeklinde düşünebiliriz. Hacmin zamana bağlı değişimi. Soruları çözebilmemiz için bu üçüne mutlaka çok iyi hakim olmamız lazım arkadaşlar. Santim bölü saniye D R bölü D T, santimetre kare bölü saniye D A bölü D T, alanın zamandaki değişimi, santimetre küp bölü saniyede hacmin zamana bağlı değişimi. E gelin birinci sorumuzu çözelim. Bir karenin, bir karenin kenar uzunluğu dokuz santim olduğu anda kenarlarının artış hızı iki santim bölü saniyedir. Buna göre karenin bu andaki alanın artış hızı kaç santimetre kare bölü saniyedir? Bakın arkadaşlar ilk önce ben bir tane kare çiziyorum. Bir tane kare çiziyorum. Bu karenin bir kenarını ben, karenin kenarına biz ne deriz? A deriz. A dedik. Tamam, karemiz var. İlk önce biz bu tarz soruları çözerken bir adımda, üç adımda yazacağız. Az önce söylemeyi unuttum. Formülü yazacağız. Formülü yaz. Sonrasında türev al. Formülü yaz. Türev al. Hatta diferansiyel al ama diferansiyel bilmeyenler var. Henüz integrale geçmedik. Türev alacağız. Sonra da birimleri yerleştireceğiz. Sonrasında türev al D T'ye böl. Evet, bunu unuttuk. Türev al D T'ye böl. Hatta bunu bir tekerleme gibi söyleyeceğiz. Türev al D T'ye böl. Sonra da birimleri yazacağız. Türev al D T'ye böl. Türev al D T'ye böl. Bunu hiç unutmayın. Şimdi bunun alan diyorum. A diyorum. Şuradan A kare dedim. Karenin alanı A karedir. Biz burada büyük A'nın A'ya göre türevini alıyorum. Yani D A bölü büyük D A'nın D A'ya oranı. Hatta şuraya iki kere A kullanıyorum ya. Buraya A demeyeyim. K diyeyim şuraya arkadaşlar. Karenin bir kenarı K olsun. O zaman şurası bizim için A, alanımız K kare. K'ya göre türev alıyorum. D A bölü D K'mız bizim için nedir? iki K. Sonrasında şu bölümdeki D K'yı karşıya atacağım. Her seferinde bölümdeki D K'yı karşıya atıyorum. E öyleyse D A ne geldi benim için? iki K D K geldi. Şimdi türev aldıktan sonra arkadaşlar, türev aldıktan sonra benim ne yapmam lazım? Türev aldıktan sonra D T'ye bölmem lazım. Ben burada her tarafı gelin Renkleri değiştirdim. Şurada türev aldıktan sonra her tarafı D T'ye bölüyorum. Her tarafı neye bölüyorum? D T'ye bölüyorum. Peki güzel kardeşlerim, şimdi ayağımı gazdan çektim ve şunu görmenizi istiyorum. Bakın burada karenin kenarlarının artış hızı iki santim bölü saniye. Yani bana diyor ki kenarın D K bölü D T'yi soruda bana kaç vermiş? iki vermiş. D K bölü D T'yi bana soruda iki vermiş. Alanının artış hızını soruyor. Yani benden istediği D A bölü D T'yi soruyor bana. O zaman ben şurada iki çarpı K kenar uzunluğunda dokuz demiş. O zaman K yerine dokuz yazıyorum. D K bölü D T'yi iki vermiş. Benden istediği zaten D A bölü D T. Buradan da cevabımızı dört kere dokuzdan otuz altı santimetre kare bölü saniye buluyorum. Arkadaşlar soruda şu sol alt köşe bizim her şeyimiz. Türev al, D T'ye böl. İkinci sorumuza geçelim. Daha yanılacaksınız. üç D yayınlanan bir soru. Şimdi arkadaşlar küre biçimindeki bir balonun üzerindeki bir delikten hava kaçırmaktadır. Tamam. Balonun yarıçapı altı santim olduğu anda hacminin azalma hızı kaç? E, azalma hızı yirmi dört santimetre küp bölü saniye olduğuna göre yarıçapın azalma hızı kaç santim bölü saniyedir? Kendimi şu sol alta çektim. Arkadaşlar şurayı kullanacağım. Hacmin formülüyle başlıyorum. Kürenin hacim formülü nedir bizim için? dört bölü üç pi r küptür. Peki ben burada her tarafın R'ye göre türev alıyorum. R'ye göre ne alıyorum? Türevini alıyorum. R'ye göre türevini alırsam yani dv bölü dr'miz, dv bölü dr'miz şu üç başa geldi. dört bölü üç pi çarpı üç çarpı r kare oldu mu? üçler gitti. Dv bölü dr'yi arkadaşlar üçler gitti. Ne buldum? dört pi r kare buldum. Hacmin türevi alan formülünü verdi. Sonrasında şuradaki dr'yi karşıya çarpı olarak atıyorum. E ne oldu? Dv'miz dört pi r kare dr oldu. Tamam. Sonrasında türev al D T'ye böl. Türev al D T'ye böl. Bitti ya. Alan hacim sorularında bu şekilde artış sorularında yaptığımız tek iş bu. Türev al D T'ye böl. Her tarafı D T'ye bölüyorum. Şurayı da D T'ye böldüm. Şimdi birimleri yerleştireceğim. Bakın. Balonun yarıçapı altı olduğu anda yani şuradaki R yerine altı yazacağım. R'miz altıymış. Hacminin azalma hızı dv bölü D T'miz, dv bölü D T'miz bizim için yirmi dörtmüş. O zaman ben bunu yazıyorum. yirmi dört, dört çarpı pi'ye pi yazdım. R, R'miz altıymış. altının karesi otuz altı çarpı. Bana zaten güzel kardeşlerim yarıçapın azalma hızını soruyor. Yani dr bölü D T'yi soruyor. Dr bölü D T'yi soruyor. Oraya da istenene de soru işaretledim. Sonrasında gerekli işlemleri yapalım. otuz altı yirmi dört on ikiye böldük iki, on ikiye böldük üç. Şuradan da arkadaşlar istenileni yani dr bölü D T'yi şurası on iki pi, iki bölü on ikiden bir bölü altı pi olarak bulduk. Cevabımızı Bursa olarak bulduk. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Yaptımsa, yaptıysam da açıklama kısmında düzeltirim arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim.
Küre şeklindeki bir balon şişirilirken yüzey alanı sekiz santimetre kare bölü saniyelik sabit hızla artıyor. Bu nedir benim için? D A bölü D T değil midir arkadaşlar? Bu benim için nedir? D A bölü, birimleri şuraya D A bölü D T, alanın zamana bağlı değişimini sekiz olarak vermiş. Tamam. Buna göre diyor yüzey alanı dört yüz pi santimetre kare ulaştığı anda balonun yarıçapının artış hızı kaç santim bölü saniyedir? Benden ne isteniyor? D R bölü D T'yi bana soruyor. Arkadaşlar soruda ilk hacim başlarsa hacmin formülüyle başlıyoruz. Alan sorarsa alanın formülü. Kürenin yüzey alan formülü. Kürenin yüzey alan formülü neydi? dört pi r kareydi. Sonrasında ben burada her tarafın R'ye göre türevini alıyorum. R değişkene göre türevini alıyorum. Alayım. D A bölü D R'miz, D A bölü D R'miz sekiz pi R oldu. Sonrasında şuradaki D R'yi, paydadaki D R'yi karşıya atıyorum. Yine her seferinde yaptığı D A'mız ne geldi? sekiz pi R D R geldi. Sonrasında türev al D T'ye böl. Rap şarkısı gibi oldu. Türev alıyorum, D T'ye bölüyorum. Niye D T'ye getirmem lazım? Çünkü ben hacmin, alanın, yarıçapın zamana göre değişimini istediğim için D T'yi paydaya getirmem lazım. Peki bana soruda D A bölü D T'yi şurayı sekiz vermiş. sekiz. Şurası da bizim için sekiz çarpı pi çarpı R'yi bilmiyorum ve benden ne isteniyor? D R bölü D T isteniyor. D R bölü D T isteniyor. Oo, aman tanrım, ben şurada R'yi bilmiyorum. R'yi de güzel kardeşlerim şuradan bulacağız. R'yi de. Peki demiş ki kürenin yüzey alanı dört yüz pi'ye ulaştığı anda R'yi direkt verebilirdi ama R'yi bulmamı istiyor. O zaman ben şuradan kürenin yüzey alanı dört pi R kareyi dört yüz pi'ye eşitliyorum. Şurada pi'ler gitti. dört R kare dört yüz. R karemiz yüz. Buradan R'yi kaç buldum? on buldum. O zaman geldim burada R yerine on yazıyorum. Şurada sekizler gitti. D R bölü D T'yi de sevgili gençler on pi karşıya bölü geçer. bir bölü on pi olarak buluyorum. Üçüncü sorumuzun da cevabını. Mantık aynı. Alan derse alan formülüyle başla. Hacim derse hacimle başla. Yarıçapa göre türev alıyoruz. Sonrasında da e, türev al. R'yi karşıya atıyoruz. Türev al D T'ye böl. Sonra da birimleri eleştiriyoruz. Bitti. Bu kadar basit. Aslında çok çok bence türevin en basit yerlerinden birisi. <clears throat> Arkadaşlar dördüncü ve son sorumuzdayım. Bir şey için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Instagram iletişim adresimi YouTube ana sayfama yazdım. Orada bana Instagram'da güzel dönütler geliyor. Yorumlarda da güzel dönütler geliyor. Ee, bana destek olan tüm öğrencilere buradan canı gönülden en derin sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Şimdi Taban alanı yine üç D yayınlanan bir soru. Emeğe saygı söyleyelim. Taban alanı on iki metrekare olan kare dik prizma şeklindeki bir cam deponun alt kısmında bulunan bir musluk saniyede üç metreküp hızla depodaki suyu boşaltmaktadır. Buna göre depo içerisindeki suyun yüksekliğinin azalma hızı kaç metre bölü saniyedir diye bize sormuş güzel kardeşlerim. Şöyle diyelim. Yüksekliği bilmiyoruz. Buna h diyelim. Taban alanını biliyoruz. Ne demiştik? Burada bana şey diyor. Hacimle alakalı bir durum var. O zaman ben V diyorum. Hacim diyorum. Hacim diyorum. Taban alanı on ikiymiş. Yüksekliğimiz de h. Sağ taraftaki değişkene göre, hani az önce sağda R vardı. R'ye göre türev alıyorduk. O zaman burada da H'a göre türev alalım. D V bölü D H'ımız, D V bölü D H'ımızı kaç bulduk? on iki olarak bulduk. Bölü H'ı karşıya attım güzel kardeşlerim. D V'miz ne geldi? on iki D H oldu. Yanlış yaptık mı? Hayır. Türev al. Sonra da ne yapıyordum arkadaşlar? D T bölü. Türev alıyorum ve D T'ye bölüyorum. Peki şu yan tarafa geçiyorum. D V bölü D T'yi hacimdeki değişimi metreküp diyor. Zaten bunu bana üç olarak vermiş. üç eşittir on iki çarpı bana suyun yüksekliğinin azalma hızını soruyor. Yani D H bölü D T'yi soruyor. D H bölü D T'yi şu karşıya bölü geçerse D H bölü D T'yi buradan kaç olarak bulduk? bir bölü dört B şıkkı olarak bulduk. Arkadaşlar ben herhangi bir yayın evinden soru aldığım zaman emeğe saygı onlarla mutlaka görüşüyoruz. Ee, em, görüşüyorum, izin alıyorum ve şey yapıyorum. E, emeğe saygı babında yayın evini mutlaka belirtiyorum. Sizden de bir ricam var. Saat üçü kırk geçiyor. Gecenin saat üç kırkında sizlere beynimdeki bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Sizden de emeğe saygı. Eğer ki beğenirseniz kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, e, bildirimleri açmayı, e, bulduğunuz, gördüğünüz güzellikleri yakın çevrenizde paylaşmayı tavsiye ediyorum. E, kendinize iyi bakın. Yoruldum, çok yoruldum. Uyuyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler. Yorumlarda buluşalım.